Ee, e baban ne cevap verdi?
Hiçbir şey söylemedi. Öyle dinledi. Sonra baktı, baktı, baktı böyle. Kalktı gitti.
Kalktı gitti mi?
Kalktı gitti.
Ya olur mu öyle şey canım? Ya çocukcağız resmen kızınızla evlenebilir miyim diye izin istemiş. Baban da hiçbir şey söylemeden öyle kalkmış gitmiş mi?
Hı hı. Evet, kalktı gitti.
Nasıl cevap vermez?
Ya vermedi oğlum işte. Mal mal bakmayın. Vermedi, kaç kere anlatacağım ya. Gayet net sordum. Vermedi.
İnanılmaz. He. Vallahi billahi inanılmaz. Her şey iyicene Arap saçına döndü ya. Yani hani normalde şöyle olur. Gidersin ilk istersin, vermezler, ikinciyi istediğinde verirler. Ama Ergun abininki öyle değil ki. Gitti ilk istedi, verdiler. İkinci istiyorlar.
İyi vermediler. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Acaba sen bir şey ters yap bir şeyi ters yapıyorsun sen ama neyi ters yapıyorsun ben anlamadım onu ya.
Bir saniye ya. Neyi ters yapıyorum ya?
Ya bir şey yanlış bir şey yapıyorsun yani sen Ergun abi.
Oğlum elim ayağım tutmuyor, beni zorlama ya.
Evet biliyorum.
Elim ayağım tutmuyor. Neyi yanlış yapıyorum oğlum? Neyi yanlış yapıyorum ya? Neyi yanlış yapıyorum?
Ne bileyim ya.
Normal bir şey mi bu? Ha? Birinci de nasıldı? Biri, iki, veriyor.
Yani birinciyi istiyorsun, veriyor. İkincisi vermiyor. Hayır, birinciyi istiyorsun, veriyor. Vermiyor. Birinciyi isteyince vermiyor, ikinciyi isteyince veriyor.
Birinci de verdi oğlum. Lan birinci de verdi.
Tamam ya.
Sana verdi işte birinci de. Ama ikinci...
İkinciyi niye vermiyor diyorum. Neyi ters? İkinciyi niye vermiyor?
Ya işte bir şey ters yapıyorsun onu diyorum ben de ya. Allah bizi dövecek.
Çocuk diyor ki birinci de vermese de ikinci de verse anlayacağım diyor.
Heh.
Birinci de verip ikinci de vermemek neymiş?
Evet.
Ben biliyorum ama niye.
Niye?
Ben biliyorum niye. Arabadan oğlum, arabadan.
Hangi arabada?
Arabadan. Sami abinin arabası. Araba dedi senin üstüne değil dedi. Sen dedi Sami'nin arabasını takside gir dedi. Senet yap dedi.
Araba, araba. Ergun abi, Ergun abi. Abi yapma böyle şeyler, yapma abi. Abi sen bizim pirimizsin abi.
Evet ya Ergun Plak abi gözünü seveyim.
Abi sen yılacaksan biz ne yapacağız?
Ne yap biz de yılalım o zaman biz de yılalım.
Biz ölelim. Ölelim ya biz.
Evet biz de ölelim ya.
Biz ölelim yani.
Yılma yok ya. Yılmak yok.
Yok.
Yapamıyorum.
Neyi yapamam?
Yapamıyorum.
De
Neyi?
Neyi yapamıyor ya?
Ben de anlamadım ki.
Yok tamam, yılgınlık yok. Tamam.
Yok ha.
Ah helal.
Yılgınlık yok.
Helal be.
Evet ya.
Yılgınlık yok abi.
Helal.
Yılgınlık yok lan.
Evet.
Yılgınlık yok lan.
Tamam yok. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Ver elini.
Ne? Ne oldu?
Ver.
Nereye?
Ver sen çekil. Sen çekil.
Çekil, ben çekildim.
Sen çekil.
Ben çekildim.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyor ya?
Ben de anlamadım. Dur ya yapma yapma.
Aa, abi ne yapıyorsun?
Dur bir saniye ya.
Yapma yapmaman lazım. Doktor dedi yapma.
Ya düz tut. Düz tut beni.
Tutamıyoruz.
Tut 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 düz tut. Bir.
Düz.
İki. De, ama olmaz ya olmaz ya.
Aynı anda.
Bir. İki.
Hadi.
Ay bismillah.
Adam olmuyor işte ya yapma biraz dinleneceksin.
Abi ne yapıyorsun? Ama
Adamı döveceksin ha.
Çok kötü ya.
Çok kötü ya.
Kötü ya. Allah Allah.
Hakikaten kötü ya.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Çık lan dışarı çık.
Ne diyorsun?
Bana ne diyecek ya?
Çık, çık dışarıya.
Oğlum.
Kim çıkıyor?
Oğlum, oğlum bak Edison'a döndüm beni bak. Bak beni. Lan vallahi alırım ha. Vallahi salırım ha.
Yok tamam ben iki hemen çay may bir şey söyleyeyim.
Çok değişti ya. Çok değişiyor, evet evet.
Ben çay falan söyleyeyim.
Değişiklik var ya.
Yani Fehmi abi de düşünüyorum da haklı yani şimdi cevap vermemekte. Ne yapsın yani? Şimdi Nazlı da ömür boyu araba mı itecek yani?
Aman Nurten abla. Önemli olan kalp. İki insan birbirini sevdikten sonra hiç tekerlekli sandalye yük olmaz ki. Oh, seven insan sevdiğini kalbinde taşır da yük olmaz. Tekerlekli sandalye mi olacak?
Ey Allah'ım ya. İkiniz de başıma aşk profesörü kesildiniz.
Ay ne bileyim ben. Benim de kafam karıştı. Rukiye abla kız sen ne diyorsun asıl bu işe?
Ne diyeyim Nurten?
Heh.
Ama ben ne diyeyim? Bence Nazlı Ergun'la evlenir. Ne yapar eder evlenir. Ya Ergun'a kaçar gene evlenir. <laughs> Bence. Yok çünkü olmadı. Ben hayır dedim olmadı. Abisi hayır dedi olmadı. Bakalım şimdi Fehmi ne diyecek?
Sence ne diyecek Rukiye abla? Yani sustuğu zaman bunun bir anlamı yok mu? Yani mesela benim Mesut sustuğu zaman acıkmış demek oluyor.
Tabii tabii var. Anlamı var. Fehmi de sustuğu zaman kısır döngüye girmiş demek oluyor.
Ha. Yani şimdi Fehmi abi de sustuğu zaman kısır mı istiyorum demek oluyor.
Yok kısır istemiyor ee, Nurten'cim. Kısır döngüye girmiş demek oluyor. Ee, hani düşündükçe, kız, sinirlendikçe kızıyor, kızdıkça... Ay, hiç denk gelmedin mi ayol? Ka- kaç yıllık komşumuzsun şey. Öyle kendi kendine böyle böyle kısır döngüye kısır. Anlatırım ben sana bir ara anlatırım.